Arkadaşlar kuş pazarına geldik yine. Birazdan gireceğim şimdi pazara. <clears throat> Öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Mobilden izleyenler beğen tuşuna bastıktan sonra bir de hype çıkıyor. Hype'a da basarsanız o bizim videomuzu ön plana çıkartıyor. Bize destek vermiş olursunuz. Bir yorum, bir like, bir hype. Onlara basarsanız bizi motive etmiş olursunuz. Şimdi pazar videosuna geçelim.
Eyvallah. Ne böyle sen sakal mı dolaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Altın kafese koymuşsun. Kanarya'da altın kafes yok.
Var var.
Bayağı zayıfladın sen ha.
He, takım takım satıyordum ya. Yok.
Abicim hayırlı işler.
Sağ olasın canım.
Abi nasılsın? Keyifler nasıl?
İyi hamdolsun. Kımıldayım bak, video çekimi var.
Ne oldu? Kelebekten bangoya mı döndün?
Ha, biz de karışık veriyoruz ya.
Var, kelebek de yine var.
Alsat ya. Onun için.
Ha. Ne kadar bangolar takımı?
Takımım var 800 lira. Tane var 500 lira.
Bunlar da mı senin?
Bunlar da benim.
Tipler ne kadar?
Gayko gittim. Görüşürüz. Hadi hayırlı işler.
Görüşürüz. Bunlar 2000 lira. Bunlar 1300 lira takım.
Tiplerin paçalıyla paçasız arasında bir fark var mı?
Bu da peş de orijinal oluyor.
Yani performans.
400 lira. Tane 400. İkisi de erkek onların.
Hepsi mi erkek bunlar?
Erkek. Bir tane kaplan olan dişi. O da dolapçı.
Evet, evet. Performans olarak hangisi daha iyidir?
Orijinale yakın paçasızlar. Ama tam yapacak kendini, anladın mı?
Ha.
Ama şu ara bunlar iyi gidiyor yani. Revaçta. Modası.
Bunlar ne kadar dedin takımına?
Hangisi?
Şey, tiplerin.
Bunlar 1300. Bunlar 2000 lira. Baştakiler 2000 lira.
Eyvallah abi, hayırlı işler. Abi hayırlı işler.
Bu sepet kuyruğu verdin mi sen birine?
Verdim abi. Tamam abi verdim ya. Ona bir borcum vardı. Borcum vardı, para almadım. Borcum vardı.
Sordum kaç para biliyor musun?
Kaç para dedi?
1200 lira dedi.
Kafayı yemiş ya.
Kur'an çarpsın 1200 lira dedi.
Benim 100 lira borcum vardı, onu ondan öyle verdim.
Kaç lira?
100 lira.
Bırak sen de ne 100 lirayla? 100 lirayla.
Al sor orada. Yok borcum vardı. 3 hafta oldu, bunu ver bari dedi. Ona say dedi. Bir şey diyemedim.
Ya 100 liraya olur mu ya?
Hayır anlamıyorum. 3 hafta önce borcum vardı.
1200 lira dedi.
Kaç defa getirdim?
Abicim Adanalar ne kadar?
Abi ikisi 650.
İkisi 600. Takım mı?
Hı.
Abi ben seni izliyorum.
İzliyor musun?
Abone de oluyorum.
He?
Ben seni hep izliyorum.
Eyvallah kardeşim benim. Kendini de izlersin akşam. Bunları sen mi satıyorsun?
Satıyorum ya, Süleyman abim ya.
Tamam. Ne kadar fiyatları söyle bakayım.
Abi baskalar 200, 150. Ondan sonra dolapçılar var. 300, 250.
300 dolapçılar. Şu mavi baska ne kadar?
Mavi baska.
Ha.
O mavi baska.
Şey Çakır'da var ya.
Süleyman abi mavi baska nasıl?
Benim bunda şey vardı. 3 tane kelebek.
Mavi baska 200.
Kaç? 200.
Neyse boş ver.
Abiler gelin pazara. Efsane. Gelin gelin.
Şu maviyi ver bakayım bana. Şunu versene.
Gel buraya.
Bir tane kuş al da elinde göster. Kapak fotoğrafı yapayım seni.
Kapak fotoğrafı.
Ha, al bir tane kuş.
Hangisini alayım? Araba alacağım.
Bilmiyorum, sen seç. Bence beyaz al, göstersin kendini. Bak şu beyaz al. Tamam. Usta şu mavi dişi ne kadar?
O satılık değil.
Ben yine lafım laf.
O satılık değil abi.
Eyvallah abim.
Kaçırma 450 bak sen. Bıraktın ben de 490 demem niye mahcup olmayayım ben?
Ay yumurtaya kovalıyor zaten.
Göstersene şunu abi.
Çek çek çek. Ne ünlü adamı çekiyorsun abi.
Bilmediğim kuşlardan vermem abi.
Orası senin.
Şimdi tombalaya koydum adama garanti vereceğim orada.
Senin orası. Hoca.
Adam sonuçta az para değil adam ona göre para verip alacak.
Bir kolin de var ha. Tamam ağzımdan çıktı. Sağ ol abi, hayırlı gör inşallah.
Abi kelebekler ne kadar?
Şimdi abi 400'e satmışım. Şöyle. Ya bütün ya parayı versin ya. Ya varsa söylemem. Siz kaçma lan. Sen parası var mı? Yapacak.
Ne istiyorsun buna?
Attın. Abi
Ne veriyorsun?
Bunlar ne oluyor abi? Bir dolanıyor.
Eyvallah abi sağ ol.
Üstad hayırlı işler.
Sağ olasın abi. Ne yapıyorsun?
En son tipleri vermişsin.
Abi tipler gitti ya. Mezatçı bir arkadaş var. Yeni mezat yapılmış o aldı.
Kim o be? Getir 1000 lira ben 1000 lira satacağım. Sen karışma. Bana bu fiyat de. Bundan aşağı olmaz de ben
Üstad hayırlı işler. Sabuni dişi ne kadar? Takım mı onlar? Ne istiyorsun takımına?
Hayırlı işler, büyük kuşlar ne yapıyorsun? Benim kuşlarım kuş kaldırma ya. Ne zaman kuşlar geldi, benim kuşlar kuş kaldırma.
Abi baskaları ne istiyorsun?
Değişiyor.
Ne kadar? Ortalama.
Ortalama 500.
Tek mi?
Tane.
Tane 500'den başlıyor.
Bunlar 300'den başlıyor.
Ya şu mavi baskalar artık ne kadar azaldı ya. Çocukluğumuzda bunlardan beslerdik. Şimdi Miro çıkardılar, şunu çıkardılar. Bunlardan artık adam akıllı bulunmuyor. Aynen biliyorum. Yo ben hala buncuyum ya. Yani mavi Arap baskı. Mülakatlar kimin? Abi mülakatlar senin mi? Mülakatlar kimin abi?
Bizim abi.
Ne istiyorsunuz takımını?
Bunlar 750 teki. Bu 500.
Teki 750. Takım mı? Tek Takımı 750.
İkisi takım. 1500.
Takımı 1500.
Teki 750 dedim ya abi.
Ne bileyim anlayamadım abi. Bende de var mülakat da bu kadar şey yapıyor mu?
1500.
İyiymiş. Hayırlı işler abi. Bunlar ne kadar üstad? 20 bin lira takımı.
Baskalar?
Onlar daha iyi. Onlar 150-200 tanesi.
Şu dolapçı mı?
Yok, kelebek, kelebek, kelebek.
Kelebek mi?
Çapar.
O da mı aynı? 150-200 mü?
O 500. Bu da onlardan geldi.
Aynı soy mu?
Aynı soy.
Eyvallah abim, hayırlı işler. Üstad hayırlı işler. Ne kadar Adanalar?
Değişiyor abi ya. Ben Hüseyin, Adanaları ne diyor?
Önemli değil ya.
1000 lira kuş. 1000 lira diyor ya.
Ben yine 400 dedim. Aldım. Tamam, tamam, zaten kötü zarar.
Ben biraz dolaşayım.
Sen dolaş, dolaş. Yok yok, sen dolaş. 10 tane içine atayım, 4 lira vereyim.
Bozukları 2 elden iş alamıyorsun abi. Pazar yok ki, nerede pazar mı? Pazar yok abi.
Var abi. Şunları bir çekeyim ben. Ne istiyorlar onlara, bilgin var mı?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Bu sarıların takımı ne kadar? 2000 lira takımı.
2000 lira yapsam ben bu takımı ya. Pazarı gezdim, bir tane bulamadım ya.
Var bende de erkek güzeli, tam kesme.
Dişi var mı?
Erkek işte.
Ne kadar Adana? Adana diyorum Allah.
1000 lira abi.
1000 lira. Dişi mi?
Erkek.
Ben gelir alırım.
Gözü farklı mı bir gözü yoksa?
Yok abi.
İkisi aynı mı?
O kırmızıyı mı diyor? Ha.
Sen ne istiyorsun Hacer bunlara?
Kardeş 600 dedim, sen 500 verdin. Ben 400 verdim, ne bileyim. Hatta yanına bunu da sana vereyim. Erkeği o da senin.
İpte oynuyor mu abi?
Onlara bakabilir miyiz Hacer?
Bir gösterebilir misin?
Abi video için.
Ha.
Video için beni uğraştırma be abi.
Bir şey yok, kuşu salacaksın, takla atacak.
Bir de hayvanın kıçında yumurtası var ya.
Ha, o zaman ayrı.
Zedelemiyorsun.
O zaman ayrı.
Yoksa seni üzmem.
Eyvallah.
Ver üstüne 600 aldım.
Abi şarabiler ne kadar? 2.
Maviler takım ne kadar abi?
İyi, fena istemedin ha, güzel. Bazen uçuyorlar.
Yok abi, neyse onu söylüyoruz abi.
İyi yani. Maviler neydi?
Maviler 3 de dişi abi.
Üçü de dişi. Ne istiyor?
3000 lira abi.
Üçü 3000 lira.
Aynen abi. Üçü de garantili abi. Yavru yumurta her şey garanti.
Şu alan ne kadar?
Abi 700 o.
700. Dişi mi erkek mi?
700 700. Dişi erkek.
Erkeği de o mu?
Erkek dişi.
Takım mı onlar?
Eşe diyeceksin abi.
Anladım. Tane 300.
Pantolon var, hadi ucuz pantolon var, ucuz.